Bu silah sende fazla kalmaz. Olur da senin o eline düşerse sahibine geri döner. Aklın olsun. Kapa çeneni devam et asker. Açma. Açma dedim. Buna bak üzüm. Açma dedim vururum yoksa seni. Vur. Ne Efendim kardeşim. Ha, abi ne yaptın? Çocuklar Selçuklar da ben de geçiyorum şimdi. Hadi. Hayır. Hayır. Kardeşim beni beklemeyin siz yiyin. Birazcık işim çıktı da benim. Geç geleceğim. Uzatma. Kapa şu telefonu. Niye? Ee, ne oldu? Yok be Serdar bir şey oldu yok. İşte arabama teröristin geri binmiş. Kafama da silah da <laughs> Abi ne diyorsun sen ya? Kapa şunu. Kim o abi? Abi çocuklara haber veriyorum, geliyoruz. Neredesin sen? Ha yok yok Serdar, siz çıkmayın. Ben gelirim tamam mı? Merak etme. Yüzbaşı, kapa diyorum. Alo. Alo. <laughs> Kapattım oğlum.

Koş! Kardeş. Sen seversin. Evet, ben çok Sana bir soru soracağım. Kardeşimi böyle mi şehit ettiniz? Devam et! Sana bir soru A -a. sordum. Kardeşimi böyle mi şehit ettiniz? Hiçbir şeyden korkmuyorsun değil mi? Kapat canını. Kendin için hiçbir şeyden korkmuyorsun ama... İyi. Arkadaşlarınla ilgili olursa korkarsın belki ha? Ne diyorsun lan sen? Neden habersiz köylüler ve onları koruyan askerler ölsün ister misin Yusuf Hoca'yı? Onların sorumluluğunu almak ister miyim? Komutanım iyi misiniz? İyiyim, iyiyim. Alın <laughs> şunu. Emredersiniz. Yavaşça <laughs> arabadan aşağı in. Ellerini havaya kaldırarak yavaşça yere uzan. Ellerin <laughs> ileride. Eller ileride. Mehmetçi, <laughs> gel oğlum buraya. <laughs> Çiğdem temin bulun buraya gelsin çabuk. Emredersiniz komutanım. Yemek <laughs> sepeti marketle mahalleden kaçmaz fırsatlar. Ramazan'da yüzde kırk kamara bir günlüğünü kaçırma. Geçmiş olsun komutanım, İyi misiniz? Sağ ol temmim, sağ ol, iyiyim. Benim ağlamda... Ünlü Rojda. Kendisi geldi, beni buldu. Teslim oldu. Neyin peşinde henüz bilmiyorum ama bir jandarma timinden bahsetti. Bak, Kopsal Bey arz edene kadar kapat bir yere. Kimseyle temassı olmasın, evet. anlaşılmıyor. Bu, evet.